Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Kasım haftası Yengeç burçları ve yükselen yengeçleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, yirmi dört Kasım haftası sevgili öğretmenlerimizin e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, yengeç burçları ve yükselen yengeçler yirmi dört Kasım haftasına başlarken özellikle yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçmişti. Ee, zaten sizin de yengeç burçlarının da özellikle e, altıncı evlerini hareketlendiriyor. Günlük rutin yaşantıları, sağlıkla ilgili alanları, evcil hayvanları alanıdır altıncı ev. E tabii ki günlük rutinlerle alakalı bir takım değişimler, dönüşümler, rutinleriniz, iş ortamınız, işte zihinsel anlamda ferahlama, rahatlama yaşayacağınız bir alan. İş e, sorumluluklarınızla ilgili bakış açınızı daha iyimser, daha çözüm oda-, odaklı bir hale getirecek bir alan. Evcil hayvanlarınızın bakımlı, bakımları, işte sorumlulukları, e, sağlıkla ilgili konularda bir rutine başlama e, söz konusu olabilir. E, yirmi beş Kasım'da da Merkür Venüs kavuşuyor. O da beşinci evinizde. Şimdi aşk e, konuları, finans konuları gündeme geliyor. Çünkü beşinci evde Merkür retro. Akrep burcunda, Venüs de hemen onun kavuşumunda. İşte e, küslükler varsa, kırgınlıklar varsa ikili ilişkilerde ya da çocuklarınızla olan ilişkilerde burada barışmalar meydana gelebilir. Aynı zamanda sosyal becerilerimizin olduğu ev beşinci ev key-, yapmaktan keyif aldığımız şeyleri gösteriyor. Sosyal etkileşimleri gösteriyor. E, duygusal olarak hani anlaşabileceğiniz, ilişkilerinize daha yumuşak bir dil kullanabileceğiniz bir alan burası. Duygusal anlamda destekleniyorsunuz. E, para, finans, borsa alanıdır. Bu alanlarda da bir destek geliyor. Yengeç burçları özellikle son derecelerde yükselen dereceniz ya da güneş dereceniz varsa olumlu anlamda etkileşim alıyorsunuz. Merkür burada retro olsa dahi e, geçmişten gelen yarım kalmış konuların tamamlanmasını içeriyor. yirmi altı Kasım'da da Venüs-Jüpiter üçgeni var. Şimdi zaten Jüpiter Yengeç burcunda, evet retro. E, Venüs'le de güzel bir açısı var. Bu iki tane iyicil gezegen her zaman yan yana gelmiyor. Her zaman böyle yüz yirmi derecelik açılar oluşturmuyorlar arkadaşlar. Özel bir gün diyebiliriz. Merkür retrosu olması yine özel bir gün diyebiliriz. Özellikle iki iyicilin Ee, özellikle yatırım, alım, satım e, fırsatları, duygusal konularda sorunların çözülmesi, iyi giden bir sü-, sürecin çiçeklenmesi ya da meyve toplayacağınız zamanları gösteriyor. yirmi yedi Kasım'da yine Venüs'ün Satürn'le üçgeni var. Siz de yükselen yengeçler ve Güneş burcu yengeç olduğunuz için olumlu etki alıyorsunuz. Pozitif bir açı kalıbı, sağlam, ciddi ilişkiler kurmak adına destekleyici. Aynı zamanda bir ilişkinin boyut atlaması, köklenmesini de simgeleyebilir. Mantıklı ve iyi çalışılmış yatırımlarda kazanç sağlamak e, zaman diyebiliriz. yirmi sekiz Kasım'da artık Merkür durağan pozisyona geçiyor. iki üç gün kadar da bir durağan pozisyonu olacak. Ondan sonra zaten ileri hareketine başlayacak. Yine beşinci evinizde.
Özellikle yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Kasım günlerinde imzalara, konuşmalara biraz daha dikkat edeceğiz. Toplantılara, sunumlara biraz daha dikkat edeceğiz. Hata payımızı minimum seviyeye indirmek için diyorum. otuz Kasım'da Venüs'ün Uranüs'le karşıtlığı var. Bu ani beklenmedik sürpriz gelişmeler para konusunda, ikili ilişkiler konusunda işte neyi bekliyorsan beklediğinin tam tersini getirebilir. Bu bir ani ayrılık, boşanma da olabilir. Bu ani birdenbire olan bir evlilik de olabilir. Efendime söyleyeyim, çocuklarla ko- ko- alakalı konularda sürpriz haberler olabilir. E, finansal e, konular, çünkü beşinci ev, borsa, finans konuları daha böyle ani büyük riskler, ani düşüşler, yükselişler olabilir. Bu risklere karşı dikkatli olmakta fayda var diyebilirim. otuz Kasım'da Venüs-Neptün üçgeni var yine aynı gün. E, bu Neptün'de zaten hayallerimiz, e, efendime söyleyeyim, hayalini kurduğumuz ilham, romantizm, e, sanatsal faaliyetlerle ilgili çok güzel hani etkiler verebilecek bir e, açı kalıbı, destekleyici, şefkat, ondan sonra duyguların dile gelmesi, e, belki hani retrolardan kaynaklı bir süredir kendinizi güçsüz, zayıf hissediyorsanız daha böyle sizi güçlendirecek, daha affetmenizi kolaylaştıracak, yardımlaşma sağlayacak, yardım görebileceğiniz, destek alabileceğiniz, sezgilerinizin güçlü olabileceği anlamına geliyor otuz Kasım tarihi. Yine dediğim gibi değerlendirmek istiyorsanız bugünleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aslında hani Kasım ayı biraz zordu. Dile getiremediğimiz, konuşamadığımız, anlatamadığımız, harekete geçemediğimiz noktalarda işte Merkür Retrosu bitiyor, Satürn Retrosu bitiyor. Artık işlerimiz, düşüncelerimiz, duygularımız, vizyonumuz alanında daha net olacağımız, daha sorumluluklarımızı hani rutine oturtabileceğimiz, netleşeceğimiz, kafamızdaki karışıklıkların gideceği, zihinsel anlamda rahatladığımız bir zaman dilimini işaret ediyor sevgili yengeçler. Dolayısıyla artık hani retro, Merkür Retrosu bitiyor, Satürn Retrosu bitiyor. İleriye doğru kalıcı adım atmak istediğimiz konularda harekete, eyleme geçebiliriz. Diğer işte Neptün olsun, Jüpiter olsun, Uranüs olsun, onların retroları daha devam ediyor. Uzun da bir süre daha devam edecek. Özellikle yengeç burçlarında miras, nafaka, tazminat gibi konularda bir hareket, bir eylem söz konusu olabilir. Çünkü Plüto ile Güneş'in açısı olacak. Plüto ile Neptün'ün açısı olacak. E, günlük rutinlerimizi hani ona göre planlayacağız. Bu bir kira geliri, bir e, kredi, bir alım, satım, yatırım fırsatını da beraberinde getirebilir. Ay sonuna kadar bu açıları değerlendirebilirsiniz sevgili yengeçler. Ben hani mümkün mertebe olumsuz açı e, yorumu yapmamaya çalışıyorum. Zaten videolarımın altına da yazıyorsunuz. Hani bu kadar e, nedir diye. Ben olumlu açıları yorumluyorum. Olumsuz ya da böyle negatif konuşmalar yapmak istemiyorum. Bu beni sıkıyor, beni üzüyor. Ben hani kendim bile yaralanıyorum yani. Niye kötüyü çağıralım, güzel şeyler düşünelim, iyi şeyler olsun diyelim. Sürpriz gelişmelerde bize böyle aniden e, beklentilerimizi, hayal, hayallerimizi getirsin diyorum. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.